Ya hayallerden gerçeklere gidebilmek için uğraşıyoruz cano be. Dinler misin bilmem ama bir gün elbet, ama bir gün elbet. Umrumda mı sandın sen ne olan bitmişliğime? Yenilir miyim sence senin o gülüşüne? Bitmişlerden geldim, buldum ben o yolumu. Ararım dünyanın içindeki o ruhu. Çok fazla yer almaya geldim bilesin. Gözlerimden ateş çıkıyor, bunu da bilesin. Taşaklarım için kocaman bir yer ayırın derim. Yazmak sanat ister, kültür ister, yoktu bende hiçbiri. Hayatımdan verdim birkaç özet, dinler misin bilmem. Falan filan değil, hayatımdan kesitler. Ben bu anı hatırlıyorum, önüm açık göremem. Şimdi konuşuyorum milyonlara, geldim yine alabora. Sigarayı kovala, trafikler hızlı burada, çok fazla kasma. Sistemden çık ya, gör hadi gör önünü ve kovala dur parayı. Yetişemez kimse sana, bulursun sen arayı. Bulamazsan arayı, hissedersin acıyı. Manita bir keleş tarar hepinizi sayısız.